Arkadaşlar beş Nisan'da yavru nakili yaptığımız yüksüklerimizi bakalım kaç tane tuttu. Normalde bunda yirmi adet yüksük vardı. Bir tanesinde arıza vardı. on dokuz tane nakil yaptım. Şöyle çekelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Şöyle ben saydım arkadaşlar az önce. Toplam on beş tane görünüyor. Şöyle zaten tutanlarda arı var, görüyorsunuz. on beşinde örme işlemi var. Anam yüksüğü uzatılıyor. dört tane firemiz var. dört firemiz var. on beş dolumuz var. on dokuzda dört firemiz var. Şöyle uzaktan gösterelim. Arımız çalışıyor. Bunlar iki günlük. beş Nisan, bugün yedi Nisan. iki günde şöyle şuradan görülebiliyor. İşleme başlamışlar. Şimdi bunu az az ve sürekli beslememiz lazım ki on iki on altı günlük arası olan yavrularımız ne yapsın işçilerimiz? Ana sütü üretsin. Bu önemli arkadaşlar. Ana sütü ne kadar fazla ana sütü o kadar kaliteli analar demek. Kendi anasını üreten çiftlik devamlılık sağlar. Dışarıdan ana ile beraber bir yere kadar. Bunu unutmayın. Bunu her seferinde söylemeye devam edeceğim. Allah'a emanetsiniz.